Herkese merhaba. Bu bölümde Dursunbey Işıklar Köyü'nü tanıyacağız. Dursunbey otuz beş kilometre, Balıkesir merkeze yüz on beş kilometre mesafede bulunan Işıklar Köyü'nün yolu virajlı ve yokuştur. Ama yol boyunca sizi harika bir doğa manzarası karşılar.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyiz Allah'a şükür. Siz nasılsınız?
İyiyiz biz de. Dursunbey Işıklar Mahallesi'nde şu anda kar yağışı devam ederken köye ziyaretimizi yaptık.
Tam şey yapabilirsin. Muhtar levhası. Daha tasdikli onaylı olur.
Muhtarlık binası.
Uludağ'dan çıkan buraya geliyor. <laughs> Açık geliyor burası.
Kalırız burada.
Evet, kar bayağı bir derinlik. Şöyle bir gördüğünüz gibi.
Şaka.
Recep abi, ne kadar vardır karın derinliği?
Şaka kırk santim falan var burada şu andaki.
kırk santim kar var. Evet. iki bin yirmi üç Mart ayının sonundayız. Bugün Mart'ın yirmi yirmi dokuz Mart.
dokuzu.
Evet. Maşallah. Rabbim bereketini veriyor.
Amin.
Işıklar Köyü'nün nüfusu son sayımda yüz otuz bir olarak belirlenmiştir. Yaklaşık altmış hane yaşamaktadır köyde. Ancak genç nüfus yok denecek kadar azdır.
Bayram sonra gelsene oğlum.
Hatıra kalsın.
Neresinden? Kardeşim. Memleket. Memleket. Mineral suların bol olduğu.
Köyün geçim kaynağı tarım ve hayvancılıktır. Yörük köyü olan Işıklar halkı da misafirperver ve sıcakkanlıdır.